Herkese selamlar reisler. Slot Oyunları Ozi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Birbirinden güzel bonus huntlarla sizlerleyim. İlk oyunumuz Wild West Gold. 200 TL'lik bonuslardayız. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Sefa geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Güzel kazançlar yakalıyorsunuzdur. Bir uzatma verdim bize. İlk spinden daha çıkmadım. Okey. Problem yok. Şimdi verdin. Ver artık şunu be adam. Ulan neyin açığa çıktın sen ya? Şöyle müdahale. Bunu da yemedi. Allah Allah. Sonunda olan. Sonunda bir uzatma alabildik. Güzel. Şimdi sıra çarpanlarda. Çarpanımız çok az. Uygundur. Çok güzel yere hem de 5x. Bir tane daha verirsen parayı kırarız. Ben sana söyleyeyim. Şöyle müdahaleyi koydum. Yok yemiyor ya. Yani bu kadar fazla gösterip de vermemesi büyük ayıptır. Ne aldık? 20 lira. Bir tık kötü. Diğer oyuna kaçalım acilinden. Bir diğer oyunumuz Fruit Party'deyiz. Bir anda böyle sürprizler yapabilen bir oyun. O yüzden işte sona kadar sıfır ödedi falan filan hiç moral bozmaya gerek yok. Devam. Bizzat benim de oynadığım güvenilir siteleri aşağıda yorumlar kısmında da görebilirsiniz. Her birinde gönül rahatlığıyla tek tek oynayabilirsiniz. Ne güzel çizmişti orayı ya. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Sitelerin güncel girişleri hem aşağıda yorumlarda hem Telegram kanalımızda mevcuttur. Oraya da katılmayı mutlaka unutmayın diyorum. Çarpanları yine güzel açıyor da az açıyor ya. Mesela şunlar çok güzel. Ay şu portakallara verseydin. Çok güzel olurdu da. Ay çok iyi çizdi lan çilekleri. Güzel, okey okey. İşte tam olarak bahsettiğim buydu. Bir anda böyle sürprizini yapıyor.
Okey. Money back sayarım ben bunu. 20 lira zarar yaz. Bir diğer oyunumuz Doghouse. Multi-Old'dayız. Şimdi erkenden açabilirsek eğer şuraları, çok iyi yer attı çarpanı. Biraz pati lazım. Abo, galiba yandık. İnanılmaz yandık hem de. Yani harikaydı şunlar da. Uzatmadı ki hiç. Çok kötü. Kurtarıcıya geldik. Sweet Bonanza'dayız. Şöyle güzel 50x'leri 100x'leri havada uçurman lazım. Ama boş geçersen olmaz ki yavrum ya. Yani ulan var ya, ağzımızla çağırdık. Ağzımızla da kaçırdık lan. Berbat. Okey. Yarısını aldık işte. De çok moralimi bozdu bak şimdi o. Can sıkmaya gerek yok. Bu ekran da çok tatlı. 27x var burada. Parasını cumburlop çıkardık. Bu saatten sonrası kar yazar. Daha da kar yazmadı. Okeydir, uygundur. Geçelim. 5 Lion Mega West'teyiz. Ne seçtik? Onlu yapıştırdık mı? Haydi seçtim seni. Gizem'de ne varmış? 13. Okey. İyi değilmiş o. Minimum bir 200x, 300x falan almamız şart ya. Diğer oyunları hiç ödemedi çünkü. Çok fena ekranlar kaçıyor. Uy, K'leri full çizmiş lan. Görmedim ha onu.
Şuraya yeşil atarsa bir de çarpan atarsa. Şuraya indirir mi Wild'ı? İndirmedi ulan. Sen var ya. Çok daha güzel olabilirdi de. Bundan da yarısı. Wild West Duels'teyiz. 10 spinle başlayalım. Bu oyuna çıtır bir inancım var. Harika yerler attı ulan. Mükemmel mükemmel. İnanılmaz güzel. Bu saatten sonra bütün spinler para verecek. Doğru mu? 513 aldık. Bunun gibi aynen öyle full güzel sembol atması lazım. Buraya çok iyisin ulan. Harikasın. Şu üst taraf var ya. Mükemmel mükemmel. Ha şöyle ya. Sonunda bir tane güzel bonus yakalayabildik ha. Bir iki araları daha sıkıştırsa aslında var ya. Çok fena şeyler olabilir de. Ay, bunları da çok iyi çizdi. Mükemmel çizdi. <laughs> Baba her el. Sensational patlıyor be adam. Son spin. Ay çok iyisin. Harikasın. Ekrandaki çarpanlara bakar mısınız? Mükemmel mükemmel. Baba number one ya. Vallahi number one oyun. 1600 lira 800 XP adam. Sıradaki oyunumuz Twilight Princess'teyiz. Toplam bu bonus hunt'a 2000 lira harcamıştık. Parasını çıkardık. Bu saatten sonrası tamamen kar yazacak. Ulan ne güzel atıyorsun sen öyle. Bir uzatma alabilirsek baya güzel şeyler olabilir. Ay tekte bıraktı. Ver artık şu uzatmayı. Haydi güzelim. 10x de geldi ama yok. Çok daha güzel olabilirdi bu bonus da yarısını aldık. Hiç sıkıntı yok. Three Buzzing Wild'dayız. Ne yapıştırdık acaba? Bence bu saatten sonra biraz daha böyle yüksekler oynayalım. Kraliçe arıyı seçtim. Let's go. Erkenden verirse Güzel şeyler olabilir. Ama lütfen sonda vermesin ya. Hatırlatmakta fayda görüyorum reisler. Telegram kanalımızda etkinliklerimiz, free spinlerimiz hız kesmeden devam ediyor. Çok iyi yere attın lan. Harikasın. Daha 3 spin var hem de. Oraya sadece şu an güzel bir sembol almamız lazım. Ay şunu yukarı alsaydık. Bir tane premium sembol bile yakalamamız kafidir. Vallahi vermedi ya. Vallahi vermedi. Çok iyi de yer atmıştı ama. Bundan da mı yarısını aldık? Vallahi yarısını aldık. <laughs> Sıradaki oyunumuz Kleopatra'dayız. Çok az atıyorsun ama. 1-1 atıyorsun, inanılmaz kötü gidiyoruz. Okey. Burası fena değil. Eğer şu 2'ye de alırsak bomba şeyler olabilir de spinler bitti gerçi ya. Gitti bir de sonda attı burayı. Bunda yarısını aldık mı acaba? Yok, yarısını alamadık. Çeyreğine girer. Çeyreğine. Okeydir. Günün son ve sürpriz yapması en muhtemel oyun Sugar Rush'tayız. O uzatmaları tek tek atma ama ya. Şöyle bir sayfaya üçlü at. Kafidir. Hadi lan, indir lan şuraya. Çok iyisin lan. Harikasın. Şimdi. Burası Wild West Duels'ten daha iyi ödeyebilir. Öyle bir ihtimal var. Ama hiç çizmiyor. Şöyle müdahale koydum. Bu da yemedi. Allah Allah. Okey, çıtır yavaştan bir açılmaya başladı. Patlıcanları da çizer. Sarılar belki yok. Bunlar birleşmiyormuş.
Galiba bitirdi. Ekran da çok güzeldi ama yok. Ay o neymiş lan öyle. Biraz daha ortaya atsaydı var ya onu. Çok fena şeyler olurdu da çok yine de. Süper süper. Harika. Eğer buraya kadar geldiyseniz, video hoşunuza gittiyse like atarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.